Merhaba arkadaşlar, ben Furkan. Bugün sizlerle Enslaved Odyssey to the West'e başlıyoruz. Yazılar Rusça, siz aldırmayın. Ben size anlatacağım. Hemen birinci bölüme girelim. Kolay olsun. Ok. Hemen başlayalım oyunumuza. Ben bunu internette indirmiştim, ondan Rusça. İndirme zamanları uygunken. Bu arada sizi uyarayım. Bu aralar internette indirmek parayla. Yani yakalanmamanız lazım indiriyorsanız da. Benim tercihim indirmeyin. Görev 1. Bilmem ne. Evet, başı. Geçelim. İşte hoş geldiniz buraya falan filan diyor. Biz şu kaslı adamız. Lan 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 lan. Ananın. Oyun oynamayı unutmuşum ha. Sesi çok geliyor bana. Options bu mu? Bu mu? Ya da ben direkt... Neyse ya. Bana çok gelmiyor da. Videoda çok çıkabilir, belli onun. Adama ne oldu lan? Oğlum üzülüyorum lan bunlara. Şimdi ben size iki anının hikayesini anlatayım. Şimdi bu adamın bir şu kız onun o gördüğünüz kız o kız ölürse biz de ölüyoruz. O yüzden biz şimdi bu kızın peşindeyiz ölmemek için. Bu da kaçtı tabi. Bu da bizim gibi bir gariban. Biz de neden buradayız onu bilmiyorum ama. O ölürse biz de ölüyoruz. Bunların şehrinde robotlar falan basıyor. Biz de kurtarmaya çalışıyoruz. Geç. Animasyonları izlemek istemiyorum ya. Geç. Hah, geçti. Bu arada backspace geçiyor. Hop. Size kontrol değişik olabilir ama ben backspace ayarladım.
Alert. Hull breach.
Ananı. Videolarımı izlemeyen arkadaşlar var mı ya? İzleyenlere söylüyorum şu an. Ben ne saçmaladım. İzlemeyenler zaten görmeyecek. Neyse. Kanalıma alım yapabilirim. Bir arkadaşım varken ona kanal açacağız. Belki benim kanalıma gelir, belli olmaz ama kanalıma alım yapabilirim. Alım. Alım ne lan? Alım. Belki de yapmam ama belli olmaz.
İleriki zamanda gösterecek onu ama sizin haberiniz olursun. İşte al beni al falan diyecek olursanız ben bir düşünürüm. Ananın şeyi ama. Çok biliyorsunuz siz. Bu ne oğlum? Adam böyle kalamaz da ama çok ironik yapmışlar, hoşuma gitti. Space. Ananın ateşe çarptım. Ama neyse, ilk tutorial bölümünde ölmüyoruz. Bu ilk bölümü öğretiyor sana filan. Yana. Bak. Bu arada zıplamaları W, A, S, D, mesela W ile ileriye zıplıyor. Bu arada oyun çok kolay yapmışlar. Mesela ben sadece kolayda diye değil, hard'da bile olsa, lan bir sus. Hard'da bile olsa şuradan zıplamadık sürece düşemiyorsunuz. Zıplamanız gerekiyor. Tabi olmayan yerlerden de atlatmıyor. Ayrıca direklerin gidilmesi gereken direkleri de parlak yapmışlar. O da bir güzel özellik. Mesela göremezsin. Çok yardımcı olur bu parlaklığı. Hop. Yalnız acele etmem lazım. Ananın doğru. Kaç kaç kaç. Biz burada silahımızı alıyorduk yanlış hatırlamıyorsam.
This thing.
Şuradan zıpla.
Weapons back.
Kaç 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 kaç. Hop. Lan zıplasana. Ha. Ne oluyor? Neyse. Ver lan bize silahımızı. Konuşacaklar burada, geçiyorum onu. Silahımızı almaya iniyoruz şimdi.
Pod 8 launched.
Şuradan aşağıdan silahımızı alacaktık. Dur. Niye indiysen lan? Hop.
My right.
Benim silahım filan diyor. My right.
Okay.
Adam tam takım giyiniyor şimdi. Giyindi. Gördüğünüz gibi havalı eldivenleri var. Ve bir çubuğu var bunun. Robotların götüne sokuyor. Ananın ananın ananın. Ya işte gördüğünüz çubuk. Ben de onun götüne sokacağım şimdi. <laughs> Dur, tövbe tövbe.
Here we go.
Ramazan'da hiç küfür de etmek istemiyorum. Ama oyuna sinir de oluyorum arada. Hile! Yolo! Yolo! Fe! Fe amına. Kırarım lan seni. Açın lan kapıyı. Hı. Burada savaşacağız. Savaşma kombolarını falan öğretiyor. Vay anasını.
Is that active?
Vay vay neler varmış burada filan diyor. Buraya geçemiyoruz ama işte bu kadar iğrenç bir şey. Aa tamam, videoya girmemişiz. Tamam, ben videoya girdik sandım Allah'ım. Şimdi gireceğiz. Ama geçemiyorum. Buraya hemen savaşacağımız için geçtik demiş. Ya gel lan. Left shift. Kalkan. Ha amına, sen yaptın, sıra bende. Yeah. Geliyor mu lan da? Anan. Lava. Anan anan anan. Çu. Artık gitsem. İkili mi? Gelsin. Ya. Ne? Ne? Ya.
Escape pod 7 launched.
Ben gidiyorum beyler. Hadi görüşürüz.
Pods remaining.
Ananın. 8. Koş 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 koş.
Oh no, you gotta be
Ya. Şu. Bu çok hoş bir hareket. Gördüğünüz gibi az önce F'ye bastım öyle oldu. Adamlar birbirinden uzaklaştırıyor en azından. Ve kalkanları da bozuyor. Spider-Man'deki gibi. Left mouse button. Left. Ha, basılı tut ve çak. Gördüğünüz gibi şimşek çaktı. Aman ha. Ha dedi ya, biz de ha amına deriz. Tersi gidiyoruz. Hemen şöyle zıplaya zıplaya hızlı hızlı takla ata ata gidelim. Aç la kapıyı. Ana avrat sövecek şimdi burada.
Hey! Hey! Open the door! You mother...
<laughs> You motherfucker dedi ya. O da küfür ediyor. Allah'ım ya. Neyse, o fırlayan toplardan o kız birine biniyor, biz de ona yetişmeye çalışıyoruz. Nereye gidiyorsun şimdi? Nereye gidiyoruz? Selahattin. Hah, gördüm. Bunun adı Memati mi olsun Selahattin mi olsun yorumlarda yazın.
Kızın ismini de ona göre bir şey koyacağım. Selahattin Memattin. <laughs> Ben Kamışullah. Neyse. <laughs> Burada da mı kapışacağız? Gel gel ağzınızı burnunuzu kırayım gel. Ağzını kırdım. Annem. Annem. Woo! Kimin dişlerinin arasından tren geçer? Annemin. Woo! Aklıma Regular Show geldi. Eskiden ne izlerdim be. Annen deyince aklıma geldi. İntihar edeceğim. Aa, edemedim. İntihar girişimi. Ya! Şimdi Memati olsun ya, Memati. Memati'yi severim ben. Memati olsun sen. Sen Memati'sin. Ya da Selahattin olsun. Selahattin daha güzel. Sen Selahattin'sin lan amına. Selahattin'e şekil mi yaptınız la? Hoppa! Hoppa! Hop! Aman Allah'ım. Neyse. Hop. Adamla ne kaslı la amına. Webcam gibi bu ne lan? Aman facecam gibi webcam ne lan? Amına. Ay alacağım. Son saniyeyle tutuştu kalbim. <laughs> Ha şimdi anasını amına. Hemen kaçıyoruz burada tabii ki de. Şimdi bir kanalı daha kadar olacaktı. Yanlış hatırlamıyorsam.
We're gonna crash.
Karşıya geç.
I gotta get to one of those pods.
Karşıdaki kapı da kapalı. Zıplayamıyoruz. O zaman burada ananı.
Escape pod 4 launched.
Ha.
3 Pods remaining.
Az kaldı yalnız. Buradan mı geçeceğiz? Ne yapacağız? Ananı. Yolu bulamadım lan. Evet beyler. Yolu bulamıyorum lan. Nereye gideceğim ben?
Aa, E'ye basacakmışız. Şurada. Ha. Ha, hatırladım burayı. Allah'ın salağı koparıyordu, atıyordu. Bak. Mal işte. Kanadı filan kırılacak burada. Buradan yukarıya filan tırmanacağız. Çok atraksiyonlu işler. Binaya çarpıyoruz burada. Bir tane daha binaya çarpacağız. İleridekine. Ona çarpmamak için yukarıya yukarıya hop. Ananı. Çık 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 çık. Galiba yapamayacağım. Oha, sonunda. <laughs> Oh, kurtuldum. Böylece karşıya geçtik.
Escape pod 2
Şimdi gidiyoruz.
Warning. One pod remaining.
One pod remaining.
One pod remaining.
Oh, come on. Come on, you idiot.
Hadi hadi.
Impact in 20 seconds. Warning. Impact in 10 seconds.
Zıpla. Hop geldik. Tam zamanında geldik. Burada da bölüm bitiyordu galiba. Geçelim buralara. Evet, bölüm bitiyor. Ben de bölümü burada bitireyim. Bitsin de. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. O çok güzel bir özellik. Oha yalnız ha. Bugün 3 tane video çektim. Hoppala, tamam. Çıkalım şimdi. Geç şunu. Şuradan. Ok. Neyse arkadaşlar. İyi günler, iyi yayınlar.